Evet, Passat'ın yol tutuş tarzını beğendiniz mi? Şimdi biraz daha devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Umarım plakaları da yeni yaptım hep. Beğenmişsinizdir valla. Bir dakika, bu benim hatamdı. Bakın böyle yol tutuş tarzı mükemmel. Şu anda 130'dayım, hızlanıyorum. 140. Lastiklerin içindeki basıncı da bakın görmüş olduğunuz gibi az. Ona rağmen bakın kaymasına rağmen yani mükemmel yani. 160'ta mesela bakın parkuru bitirdik. 170'e çıktım. Yani böyle bir dönüş daha yapalım. Böyle birkaç dönüş. 190'a çıktım. Heh. Bakın mükemmel değil mi ya? Tabi biraz da ben direksiyonu fazla çevirdim. Bazen de fazla çeviremiyorum. Biraz da benim sıkıntım da. Şimdi böyle birkaç tur dönelim yani. Gaza basarak ben hep dönüyorum. Bakın mükemmel bir yol tutuş tarzı. Dediğim anda böyle nazar değiyor. En iyisi ben susayım, siz izleyin. Tabi arkadaşlar küçük bir şey kaza yaptık. Tünel biraz daha yani bakın. Burada benim yapabileceğim bir şey yok. Biz şuraya çarptık. Bakın görüyor musunuz? Şurası biraz yüksekte yolun şu kenarında. Bu virajda bakın şöyle gelirken ben daha dümdüz devam ettim. Meğer hafiften daha dönüyormuş. Bu açıdan daha da belli oluyor. Ondan dolayı benim hatamdı bu da. Şimdi biz daha devam edelim. Ama da biraz hasar aldı. Şu kısma bir bakmak istiyorum ben öyle. Oo, bildiğin gitmiş burası. Ama neyse biz devam edelim.
Bakın gayet de güzel yol tutuş tarzı var. 90'la girdim mesela. Bakın hemen kendini yoldan çıktığı anda bile toparlıyor, yoldan çıkarsa bile. Mükemmel bir yol tutuş. Buraya 150 ile girdim. Bakın gördünüz mü? Tabi biraz sonrasına da viraj eklemişler. Biraz önce kaydım. Şimdi lastiklerimizi biz değiştirelim. Öyle deneyelim. Şöyle göstermek istedim. Şundan sağdan da görmüş olduğunuz üzere lastiklerin hava basıncı az. Ondan sonra bakın buradan bir spor lastiği alıp spor lastiği takalım. Şöyle ben burada tek başıma az önce çevrim içiydim. Burada bildiğimiz yarış yap. Kendi kendine öyle yarış yapmak istiyorum. Yani yol tutuş tarzını göstermek istiyorum. Açıkçası. Biz ötede başladık. Neyse az şöyle biz devam edelim. Bu ne? Hediye kutusu mu şuradaki? Evet. Hediye kutularını da bir yandan topluyorum arkadaşlar. Hem para veriyor hem de hepsini topladığımızda odanın altına açılıyordu ama şu anda açılmış. Herhalde bunu da değiştirmişler. Bakın şu anda 1.477.000 oldu. Evet, şimdi devam edelim. Ben en iyisi oraya gelince veya oraya gelmeden başlatayım diyeceğim de video short, kısa video olmasın yani. Uzun yapacağım ben bu videoyu. Bundan sonra biz devam edelim. Buradan şöyle, şuradan sol ve tamam. Şimdi burada basıyorum mesela, bir de böyle yollarda göstermek istiyorum. Bakın ben direksiyonu şey yapmadım, ben de yola geçti. Virajı alalım. Burası gerçi 4-5 şerit. Aman. Lastikler şimdiden gümlemesin. Evet, girdik piste. Şunun olduğu yerden başlamak istiyorum. Bunun olduğu yerde bitireceğiz. Bir tur yapacağız bu yarışı. Ben şöyle de yapmak istiyorum ya. Şimdi taktım D'ye.
Evet. Böyle dümdüz devam edelim. Şimdi daha iyi de yol tutacaktır bir de. Burası da epey düzmüş. Bakın gördünüz mü? Çok iyi bir yol tutuşa sahip. Yoldan çıktı az önce. Ondan sonra bakın hemen geri yola geçiyor. 180'de mesela. Bakın 180'de bile ben direksiyonu orada bırakmasam şeyde bakın 160'ta falan bile yani yolda duruyor. Ben direksiyonu bırakmasam şey de oraya gitti. Bıraktığım anda oraya gitti. Bırakmasam bakın böyle dönecek. Yani viraj hakimiyeti, ondan sonra yol tutuşu falan aşırı iyi bakın. Biz en son bu burada çarpmıştık. Bakın lastiği değiştirince çarpmadık. Biraz da lastik bizi kaydediyormuş. Arka kısmı kirlenmiş. Plakayı okuyamıyoruz olduk. Ne ara kirlendiyse düz yolda böyle. Şimdi 160'ta girdik. 170 oldu. Allah, ben biraz direksiyonu fazla döndürdüm arkadaşlar. Plakaya bakıyordum bir yandan da. Arka kısım kötü oldu. Yıkayalım biz bir ara bunu. Şimdi devam edelim. Biz neyse ki yoldan fazla bir şey çıkmadık. Sadece sağ iki teker çıktı. Bakın yol tutuşum bile çok iyi. Yani ben plakanın oraya dalmışım. Yol tutuşum bile çok iyi. 273, 174. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arabanın yol tutuşu bu şekilde. Bakın kapıların içleri de kirlenmiş. Bakın hep kirlenmiş arkadaşlar. Ben şöyle açayım. Hep kir olmuş içi. Ön plakanın orada fazla bir kir yok. Mübarek offroad'a gittik bununla. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın. Passat'ın yol tutuşu ile ilgili yorum yazın. Ondan sonracığıma. Bir de şöyle bir şey daha yapacağım. Alma yıkama videosu ne zaman istiyorsanız bu videonun altına yazın. Ben o zaman çekeceğim. Evet, şimdi görüşürüz. Bay bay.